Hanımlar beyler, Disko Kralı gururla takdim eder. yirmi yedi Kasım'da Almanya'nın Hamburg kentinde düzenlenen iki bin sekiz Dünya Vücut Geliştirme mister Universe Şampiyonası'nda erkekler üçüncü klasmanında tüm rakiplerini geride bırakarak dünya şampiyonu olan Erkal Özağı. Şimdi tabii gülüyorsunuz. Erkal'ın yanında beni görünce bana gülüyorsunuz. Bu şampiyon... Siz getirir misiniz efendim? Beyefendi antrenörünüz. Mikrofonu...
Arkadaşım, evet.
Evet.
Arkadaşım bana yardımcı oldu sağ olsun.
Evet, yardımcı olun. Evet.
Aynen aldığım zaman şu hareketi yapmıştım.
Evet. Valla ben de alsam ben de böyle yapabilirim. Evet. Bu da kupanız mı?
Bu, bu e, yedi Haziran'da Yunanistan'da, Atina'da yapılan Dünya Şampiyonası'nda overall kupam.
Evet. Evet.
Aynı federasyonun mister Universe yirmi dokuz Kasım bu overall kupa.
Evet. Harikulade. Çok teşekkür ediyoruz size. Bu tam olarak gösteri, gösteri nedir tam olarak? Bize burada çocuklar susalım. Herkes tabii makinalarını çıkardı. Herkes fotoğraf çekmek istiyor. Evet. Şimdi tabii ki ben kendisine bir özür borçluyum. Çünkü basit bir şey değil. Öyle üzerinden elbiseni çıkarıp böyle yapınca olmuyor. Erkal Bey bunun için bir hazırlık yapıyor.
Tabii e, bu sporu on yedi seneden beri yapıyorum. E, bir yarışa hazırlandığımız zaman e, yedi sekiz ay öncesinden bir hazırlık dönemi yapıyoruz. E,
Ve hatta burada da programdan önce de siz benden tabii haber beklediniz.
tabii, tabii, tabii. Evet.
Kendisi çok zarif bir şekilde, tamam kızlar vır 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 konuşmayın aranızda. Evet. Ee, bana dedi ki on beş dakika önce bana haber verirseniz dedi. E, ben dedi biraz dedi kaslarımı şişireceğim, bir antrenman yapacağım. Çünkü kendisi aslında geldiğinde benden daha ince geldi buraya.
Yani e,
<laughs> Kasları şişirince böyle oluyor. Mesele şişirmek. Yoksa siz de, siz de yapabilirsiniz. Ve ben de kendisine haber verdim. Fakat haber verdiğimden beri bir saat geçti.
öldüm içeride.
Çünkü sürekli çalıştırmak zorunda kalıyor.
Öldüm.
Dolayısıyla çok yoruldu aslında. Peki.
Ama olsun, sağlık olsun.
Evet.
Ee, çok teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Ben size teşekkür ederim bize geldiğiniz için.
Ee, çünkü e, burada ben birçok kişinin sesi oluyorum bizim spor camiasında. Onun için çok mutluyum burada olmaktan. Ee, sevgili Levent Ülgen nerede bilmiyorum ama özellikle ona çok teşekkür ediyorum.
Evet, ne alakası varsa, ne alakası varsa Levent, Levent Ülgen.
Hallederiz. Kadir abi hallederiz.
Levent gelsene bir hadi. Hadi canımsın sen benim, çok eski arkadaşım.
Evet. Biliyorsunuz Levent de geçtiğimiz programlardan birinde bizim e, konuğumuzdu. Fakat ben, siz tanıyorsunuz değil mi Gülçin? Caner, size sormadım. Gülçin'e Caner'e soruyorum. Tanışıyor musunuz? Şahsen de tanışıyor musunuz?
Hayır, tanışmadık ama izliyorum.
İzliyorsunuz, evet. Siz de Levent'i izliyor musunuz? Evet. Bunların da ağzı var, dili yok. İzliyor musunuz? İzliyorsunuz, peki. Peki senin ne alakan var? Bu sporla mı bir alakan var yoksa?
Ee, Levent abi.
Ee, yeni sezonda bir filme hazırlanıyorum.
Hadi be.
Evet.
Aa.
Hocam da beni özel hazırlıyor. Ee, ben de onu yarışmaya hazırladım. O da beni filme hazırlıyor.
Sonra sen de beni hazırla.
Hep beraber hazırlanalım.
Peki sen bahsetmekte mahsur var mı? Tabii mutfakla ilgili de çok soru sormamak lazım. İşin mutfağıyla ilgili ama.
Ee, emekliye ayrılma, ayrılmak üzere olan bir kaleciyi oynayacağım.
Siz kaleci misiniz?
Hayır ama sonuçta o da bir spor dalı. Ben şunu e, söylemek istiyorum.
Ama <laughs> nasıl ya?
Yeri...
Yani sonuçta o da bir spor dalı dedi ya.
Hayır pardon. Yeri gelmişken şunu söylemek istiyorum.
Ya pimpona da hazırlayabiliyor musunuz pimpon?
Aslında şöyle söyleyeyim, yani vücut geliştirme fitness bir arada kullanılan bir terim.
Anladım.
Ee, ve fitness aslında diğer sporların tamamlayıcısı.
Anladım.
Voleybol olsun, basketbol olsun, futbol olsun hepsi.
Ya sırf emekliye ayrılan kale, kaleci için ya çok acayip, sen, sen sürekli abartıyor ya. Müthiş bir adam.
Asıl şimdi o değil.
Levent benim Trabzon Devlet Tiyatrosu'ndan arkadaşım. Yani biz İstanbullular İstanbul'da konservatuvarı bitirip Ankaralılar ya da İzmirliler işte her neyse e, bütün Türkiye'de konservatuvarlardan çıkanlar Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde tiyatroyla bölge diye adlandırılıyor. Bölgelerinde buluşuyorlar. Biz de onunla bir Ankaralı bir İstanbullu olarak Trabzon'da buluştuk. Bize hem birbirimize benzetiyorlardı. Tabii fiziken değil, o çok yakışıklı uzun boylu bir adam.
Estağfurullah.
Sonuçta akıl, fikir ve e, iştigal alanları olarak, kavgacılık olarak birbirimize çok benzetiyorlardı.
Kavga olarak.
Biz birbirimize kavga etmek yerine birbirimizi sevmeyi tercih ettik. Yıllardır da bu böyle devam ediyor.
Okan'cığım ben hemen bir şey söyleyeceğim. Ee, hocanın yarışmaları nasıl kazandığını görmemiz için lütfen ters poz verir misiniz hocam?
Ya şimdi vereyim ama tabii şimdi yarıştaki formumla alakam yok. Yani yüzde yetmiş form.
Ama biz zaten bunu anlayacak düzeyde değiliz ki.
Ee,
Sizi görünce zaten <laughs> tamam bu adam kazanır yani başka çare yok dedik.
e, yok öyle değil. Çok çok farklı yani yarış formu çok daha başka. Şu anda vücudumda su var.
Mutlaka.
Şu an ben size şöyle söyleyeyim. Ee, yarış kilom seksen iki buçuk kiloydu. Şu anda doksan iki kilo falanım. Bir haftada on kilo aldım.
Bir haftada on kilo.
Yani vücut o kadar aç ki e, ne yeseniz içseniz sünger gibi emiyor. Onun için doğal olarak biraz kapanıyor adele.
Ama hocam herhalde bir şov, kısa bir şov beklerler değil mi?
Ya Erkal Hoca vücut o kadar aç ki dediğinde ben olsam kaçarım.
Tabii şov yapacağız, o önemli değil de.
Sen bu adamla nasıl... Çünkü beni yiyecekmiş gibi geliyor. Müthişsin hoca. Müthişsin.
Ben sizin
Buyurun hocam. Buyurun.
Evet. Peki biz kenara çekiliyoruz.
Taştan yap.
Müthiş.
Bravo! Evet, müthiş. Gerçekten müthiş. Erol abi denemek ister misiniz benimle beraber?
Allah muhafaza, Allah muhafaza efendim. Onun bir kolu olamam ben ya.
Hakkı abi.
Yok.
Buyurun efendim, duymadım Erol abi.
Bir kolu olamam onun ya.
Erol, Erol cesaret edemeyince ben ne
Estağfurullah.
Estağfurullah.
yapabilirim?
Hakkı abi siz ne diyorsunuz?
Ben sizin tırnağınız olamam.
Hakkı abi.
E, Erol yapamıyorsa ben ne yapacağım ya?
Erol yapamıyorsa ben ne yapayım diyor.
İkimiz birden deneyelim mi?
Eski sporcu. Biz kendi aramızda bir deneme yaparız sonra.
Ederseniz birkaç şey söyleyeyim.
Tabii ki. Buyurun efendim.
<laughs>
Ben üç seneden beri Tan Kulüp'te, sevgili Harun Tan, Ebru Şaltı, Şaltan'ın kulübünde.
Özür dilerim. Daha sakin olabiliriz. Acelemiz yok. Çünkü bu sizi nefes nefese bırakıyor.
Evet, evet.
Çok ilginç bir şey.
Çok zor.
Ya çocuklar farkında mısınız ne yaptığını ya? Ya sanıyoruz ki ben de öyle sanıyordum mesela buna. Yok değil. Bayağı yoruluyor.
Orada daha da zor, evet.
Daha da zor. Siz korktunuz mu?
Evet.
Ama kork...
Gerçi tanımayan insanlar biraz ön yargıyla yaklaşıyor ama tanıdıktan sonra biraz düşünceni
Evet, tanımayanlar ön yargıyla yaklaşıyor.
Hayır ama çok açlıktan bahsettiniz.
değişiyor.
Korkar çocuklar tabii.
Ama ne tür bir açlık?
Seks olmasın.
Bilemem.
Bilemem. Peki. Peki kızlar korkmanıza <laughs> gerek yok. Bir de e, böyle zorlu sporlarla uğraşan adamlar, işte hem ilk pro, e, kaçıncı beşinci programımızdaki gibi, Fırat Aslan gibi, boksör Fırat Aslan gibi, Erkal Bey gibi müthiş zarif ve kibar insanlar oluyor. Yani ben Fırat için de çok üzgünüm. Abi Fırat Aslan'la boks yaptık ya, burnunu kırmışım.
Evet.
Ya ben burnunu kırmadım onun. Onun burnu zaten kırıktı. Ben kırılan burnu bir daha kırmışım. Okan'cığım rica ederim ne olacak? Zaten kırılmıştı dedi ya.
Ne güzel ya.
Hayır bunu da bir hüner gibi söylemiyorum yani. Yanlışlıkla yapmışım. Yapacak.
Ama o çok akıllı bir boksördü. Çok iyi de satranç oynuyordu yani.
Evet.
Zaten e, sporun aynı zamanda zeki olanı çok makbul.
Evet.
Evet.
E, bizim sporda da kesinlikle akıllı
Evet kesinlikle.
Siz de satranç oynuyor musunuz?
olmak gerekiyor. Satranç oynamıyorum ama e, şöyle söyleyeyim, yani beslenme konusunda, e, kalori hesabı konusunda, e, idman stratejisi konusunda e, çok bilgili olmak gerekiyor.
Çünkü arkasında teknik bir hazırlık var tabii.
Evet.
Evet.
Bu işin zaten yüzde yetmişi, yüzde altmışı iyi beslenmeden geçiyor.
Hayır bir de zaten akıl, akıllı olunmasa dünya şampiyonu olunmaz ben.
Doğru.
Yani özellikle boks konusunda ya da vücut konusunda bu adamların Vücutları var, kafaları yok gibi bir görüş vardır ki biz onu Fırat'la beraber mesela burada yıkmak için bir chess boxing yaptık yani.
Teşekkür ederim.
Tabii o beni okşadı, bir şey yapmadı bana da. Yani ama satrançta da beni yenmesi mesela orada bir göstergeydi hakikaten. Yoksa bedavadan dünya şampiyonu olmuyor.
Çok doğru söylüyorsunuz.
İletmek istediğimiz başka bir konu var mı?
Ee, sevgili Harun Tan'a çok teşekkür ediyorum. Benden hiç desteğini esirgemedi.
Sağ ol.
Üç senedir orada fitness koordinatörlüğü yapıyorum. Ee, ve ben bu son dünya şampiyonasından sonra P N P yani Perfect Nutrition Prodüktör e, şirketi adında supplement firması, bu sporcu gıdaları e, ürünü e, e, dağıtıyorlar, veriyorlar. E, ben onların takımına girdim. Yani onlar Türkiye'de bir ilke adım atıyorlar.
Güzel.
Benim gibi başarılı sporcuları bir takım haline getirip bu tür organizasyonlarda yarışmalarını sağlıyorlar. Buradan kendilerine çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizim orada başarılı olmamız bir, bir nevi onlara bağlı oldu. E, bu tür organizasyonları yaptıkları için de çok teşekkür ediyorum. Onların takımında olmaktan da gurur duyuyorum.
Alkışlıyoruz.
Ya.
Ve bir dakika.
Çok teşekkür ederim.
Si- sizi yolcu ediyoruz.
Çok mersiniz. Çok teşekkür ederim.
Evet. Gülçin'le Caner'e çok teşekkür ediyoruz. Ve şu küçük araya giren şeyden sonra Issız Adam filmindeki şarkısıyla Nil Burak geliyor.